Merhaba. Daha önce gelincik oyasını sizinle paylaşmıştım. Şimdi aynı modelin ayçiçeği deseni olarak yapacağım. Motifleri tekrar göstermiyorum. Ee, eklemesini göstereceğim şimdi. Yine yeşil ipimiz var. Ben yazmamın kenarını kıvırdım. Şimdi beraber bir motif ekleyelim. Bu modelin değişik değişik renklerini örebilirsiniz. Önce iki zincirle kenarımıza başlıyoruz. İlk kutucuğa bu şekilde tığya dolamadan battım. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Tığya doluyoruz. İki tane kutucuk atlayıp üçüncüye batıp üç kere de çekiyoruz. Bir zincir, tığya dolayıp iki kere de çekiyoruz. Bir zincir, pardon zincir yok. Tığya dolayıp üç kere de çekiyoruz. Tığya dolayıp üç kere de çekiyoruz. dört tane zincir. Bu ilk sondaki trabzanın içine dört kere sık iğne yapıyoruz. Tekrar aşağıya devam edip hemen yanındaki kutucuğa tığya dolamadan direkt sık iğne ile iniyoruz. Tekrar bir örümcek, tığya doluyoruz. İki kutucuk atlayıp üçüncüye batıp yine üç kere de çekiyoruz. İki zincir. Ayçiçeği motifimizi alıp şu şekilde tutup böyle geçirip iki zincir çekip trabzana dört ya da beş sık iğne nasıl isterseniz örüp hemen yandaki kutucuğa batıyoruz. Tekrar yine bir örümcek, İki zincir. Şu, şu yaprağı atlayıp öbür yaprağın en uç zincir, ama yeşil ip tığımızda olacak. Yaprağın ilk trabzan ucundan geçirip iki zincir çekiyoruz. Bu şekilde yaparsak şu kısımlar güzel duruyor. Tekrar yine beş sık iğne ile aşağı iniyoruz. Şimdi bir yaprak daha yapalım. üç trabzan oldu. dört zincir. dört kez sık iğne. Yine dört sık iğne. Yandaki kutucuğa batıyoruz ve modelimiz tamam. Bu şekilde. Bu da ayçiçeği oyamız. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.